Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dziękuję ci, kochamy cię.
Merci à tous de nous avoir suivis. Nous vous aimons.
شكرا كتير، نحن منحبكن كتير.
Muito obrigado por nos assistir.
Ευχαριστώ πολύ. Σας αγαπάμε όλους.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
برای اینکه ما را تماشا می‌کنین متشکریم.
Thank you very much for watching us. Lots of love.
Grazie per averci guardato.
Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir lieben euch.
Muchas gracias por vernos. Os queremos. Un besito.
Спасибо большое, что смотрите нас. Я вас очень-очень-очень люблю.
Bizi izlediğiniz için, bizimle zaman geçirmek istediğiniz için, bizi desteklediğiniz için sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Öpmek zorundayım sizi şu an.
Mua.